Herkese merhabalar, ben köpek eğitmeni Murat Güngör. Bugün sizlere yavru köpek tuvalet eğitimi nasıl verilir ve ayrıca da yetişkin tuvalet alışkanlığının nasıl oluşturulması gerektiği ile alakalı bilgiler paylaşacağım. Yanımda öğrencim var. İlk önce eve gelen bir köpeğin tuvalet alışkanlığını oluşturabilmek için ihtiyaç duyulan tek şey belirli bir ortama tuvaletini yapabilmesi. Yani videoda görüyorsunuz aslında kafesin içerisinde belirli bir alanda pet var. Köpeğinizin her gün gün içerisinde gidip o alana tuvaletini yapmasını beklentiniz var. Bunun oluşabilmesi için aslında yapmanız gerekenler şunlar. Ben şöyle özetleyeyim size. İlk önce bir kafes ortamı oluşturuyorsunuz. Bir pet shoplardan ya da bir internetten sipariş verebilirsiniz dostunuz için. Bu kafesin içerisine koyduğunuz zaman bu alana da mamasını ve suyunu koyabilirsiniz. Mamasını ve suyunu koyduktan sonra telini kapattığınız zaman zaten bu alanda mama ve su kalacağı için bu alana gidip tuvaletini yapacaktır. Tabii ki de bu alandayken tuvaletini e, yaptıktan sonra ağlayabilir. Ağladığı zaman kesinlikle ödüllendirmiyorsunuz. Siz onu aslında oranın strese sokmayacak bir ortam olduğunu anlatmanız gerekiyor ve onun içerisinde kaldığı zaman oraya tuvaletini yaptıktan sonra da ödüllendirmeniz gerekir. Böylece en azından daha da çok rahat edeceksinizdir. Mümkün olduğunca şunu yapmaya daha çok özen gösterin. Köpeğiniz her kafesin içerisine girdiği zaman ödüllendirin ve daha çok kafes stres alanı değil ama daha çok da pozitif bir alan olarak köpeğinizle belirlensin. Tabii ki de dört aylık olana kadar veteriner size çok fazlasıyla dışarı çıkmasın der. O süreçteyken bu sistemi kullanabilirsiniz. Ama dört aylıktan sonra da daha çok köpeğinizi kafes ortamında pedini ortadan kaldırıp sadece içerinde kalmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü sindirim sistemini dengede tutabileceğiniz bir ortamdır kafes. Pedi ortadan kaldırdıktan sonra ise, yani dört buçuk aylık olduktan sonra ise iki buçuk aylık böyle bir eğitimini verdikten sonra dışarıya alıştırabilirsiniz. Önemli olan şey ilk başta ev ortamında, çünkü aşıları daha bitmediği için ev ortamında belirli bir alana tuvaletini yapar. Ondan sonra ise e, tamamen dışarıya alıştırabilirsiniz. Dışarıda şu şekilde özetleyebilirim. Her beş saatte bir dışarı çıkartın ve dışarıya tuvaletini yaptığı zaman da ödüllendirin. Aynı sistemi kullandığınız takdirde kesinlikle ve kesinlikle işe yarayacaktır. E, mesela şu an öğrencim tuvaletini yapmış üzerine. Aferin sana. Sevebilirsiniz, ödüllendirebilirsiniz. Bunun aslında bir sınırı yok. Buradaki en önemli temel şu, köpeğe doğruyu öğretmek ve strese sokmadan, kafesin içerisinde ağlamasını e, kesinlikle duymadan ödüllendirmeniz gerekiyor. Ve hemen de dışarı çıkarmayın. Biraz içerisinde on beş yirmi dakika boyunca kalsın, köpek sakinleşsin. Yani eve geldiğimiz zaman işin özeti, eve geldiği zaman bir köpeğimiz yapmamız gereken şeylerden birisi şu. İlk önce bir kafes ortamı oluşturuyoruz. Kafes ortamı oluşturduktan sonra düzen oluşturuyoruz ona. İlk önce pet, sonrasında maması, suyu. Bu alanı oluşturduktan sonra ise tabii ki de aşıları bitene kadar e, bunu kullanabilirsiniz.
Aşıları tamamen bitti ama dışarı alıştırmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum, evde tuvaletini yapmasını istemiyorsunuz. Çünkü aslında çok da bir kötü koku olacaktır. Dışarıya şu şekilde de alıştırabilirsiniz. Demiştik yani biraz önce beş saatte bir dışarı çıkarabilirsiniz diye. Daha çok e, onu dışarıdayken ödüllendirdikten sonra bu sisteme ayak uyduracak ve eve tuvaletini yapmayacaktır. İşiniz daha da çok kolaylaşacaktır. Şimdi ise yetişkin köpeklerin tuvalet alışkanlığından bahsedelim. Yetişkin köpeklerin tuvalet alışkanlığını oluşturmak aslında yavrulara göre daha kolay. Çünkü belirli bir mama düzeni, belirli bir sindirim sistemini tamamen oluşturduktan sonra onları düzenli olarak da belirli saatlerde dışarı çıkartınca da bu düzeni oluşturabilmek ve tuvalet eğitimini verebilmek çok mümkün. Düzenli olarak örnek veriyorum. Bir yaşında bir köpeğiniz var ama eve tuvaletini yapıyor. Yapmanız gereken şey ilk etaplarda dört beş kere dışarı çıkarmak. Yani fazlasıyla dışarı çıkardığınız zaman sonrasında bu saatleri aşağı indirebilirsiniz. Örnek veriyorum, günde beş kere dışarı çıkardınız. Bir hafta sonrasında dörde düşebilirsiniz. Bir hafta sonrasında üçe düşebilirsiniz. Amaç burada sadece köpeğe öğretirken ilk başta yavaş yavaş temel kura kura öğretmek. E, ki ondan sonra da bu canlının tamamen artık sorunları tamamen ortadan kalkar. E, bazı köpekler var ama e, burada da kesinlikle profesyonel bir köpek eğitmeninden hizmet almanız gerekiyor. Örnek veriyorum, evde ne kadar çok dışarı çıkarmanıza rağmen tuvaletini hep eve yapıyor. Burada kesinlikle uzmanlardan destek almanız gerekiyor. Destek almadığınız takdirde bu durum hiçbir zaman bitmeyecektir. Aksine daha da çok sorunlu bir hale gelecektir. Sizlere tuvalet eğitimi ile alakalı da dikkat etmeniz gereken birkaç nottan bahsedeceğim. Bunlar aslında çok önemli. Örnek veriyorum, kafesin içerisindeyken pedi serdiniz ve yan tarafında mama su her zaman kalmasın önünde. Çünkü sürekli mama ve su içen köpekler ve yemeğini yiyen köpekler daha çok tuvaletini yapar. Bu süreçteyken işleriniz daha da çok zorlaşır. Kontrol edemezsiniz. Yani pedin bu sefer de her tarafına tuvalet yapmaya başlar. Sonrasında su kabının olduğu bölgelere de tuvalet yapmaya başlar. O yüzden kesinlikle eve ilk geldiği andan itibaren bahsettiğim şekilde uygulayın ve petlerini de her tuvaletini yaptıktan sonra değiştirmeniz gereklidir. Değiştirmezseniz eğer köpek oraya tuvaletini yaptığı için rahatsız olacaktır. Su kabının olduğu yerlere yapmaya çalışacaktır. Gerçekten fazlasıyla dikkat etmeniz gerekir. Yetişkin köpeklerde ise dikkat etmeniz gereken şeylerden biri şu. Köpeklerinizi dışarıya çıkardığınız tuvalet alanına, evet tamam tuvaletini yaptı, ödüllendirdiniz ama hemen eve geri getirmeyin. Hemen eve geri getirdiğiniz için aslında yetişkin köpekler biraz da tuvalet alışkanlıkları bozabiliyor. O yüzden e, daha çok yapmanız gereken şeylerden biri tuvaletini yaptıktan sonra bile bir beş dakikada olsa gezdirmek onları. Gezdirdiğiniz takdirde daha çok rahat edeceksiniz. Çünkü köpek de eve gireceği stresini yaşamayacak. O yüzden de daha çok dışarıda gezdirip tuvalet alanından sonra da aynı şekilde onun enerjisini arttırabilirseniz daha da güzel olacaktır. Daha da tuvalet alışkanlığı kalıplaşmış olacaktır. Böylece en azından tuvalet alışkanlığındaki böyle ipuçlarını tamamen tamamlamış olacaksınız ve eğitim aldırmaya bile gerek kalmayacaktır.